Evet arkadaşlar, benden böyle bir oyun oynamamı istemişsiniz. Ee, Clash Royale şey. Şimdi bunu oynayacağım. Şimdi biraz kısıyorum. Biraz. Tam burası. Şimdi bunu da istiyorum. Bir tane kadar. Ben bu demek istiyorum. Ben istiyorum. Huh. Ama kazandık. Maç bitti. Of.
Tamam. Bunu yükselteyim. Sonra bunu yükselteyim. Param değil. Aa, elmasım var. Ha ha ha. Bunu yükselteyim. Param değil. Ben saçmasın ben. Ha ha. Başka bir şey de yükseltemiyorum. Daha zor. Ay, uyku var. Saat aa, kaç lan? Üç, üç. Saat üç. Ya benim hala uykum var, uyumak istiyorum şu an. Ama on tane görev vermişsiniz. İki tanesini yaptım. Ama o iki, tane, iki tanesinden birini yapamadım. Bunu yüksekten atla. Yapamadım. Kostüm var. Şimdi bir kostüm olması yeter. Ama kostüm var. Ama hayır, Arkadaşlar konuşamadım. Moral bozuk. Oy. Evet, mağara yok. Bir öldü. Mağara dedi. Ani ölüm. yirmi saniyede üç yapıyor. Hadi biraz. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Ee, Ben bunu sanıyordum ha. Hmm. Okey. Ama öyle bilmiyorum, ne yapayım ya. Yenilince benim haller. Cidden yenilince benim haller. Ama ben bilmiyordum ki. Bilmiyordum, ben ne yapabilirim? Yenildiğimize göre videoyu burada bitiriyorum. Video bitmiştir. Ben bu oyunu baya baya <laughs> oynarım. Eğlenceliymiş. Sevdim. Evet, video bitmiştir. Ee, nasıl bir nasıl bir yapsam? Aa, nasıl yapsam amca? Nasıl yap lan? Ee, kapatmaya üşeniyorum şu an videoyu. Canım o kadar sıkılıyor ki evde tekim. Aa. Hmm. Okey. Bitmiştir. İzleme artık. Ben videoyu kapatmaya üşendiğim için kapatmıyorum şu an. Bitti yani. Hala duruyorsan yok sana. Gidebilirsin ya. Git git hoş. Pardon hoşlarım, biraz ayıp oldu. Biraz ayıp şüpheli. Evet, bitmiştir. Daha ne izliyorsun? Daha ne izliyorsun? Aga aga anıl. Ah! Ay böcek sandım ya. Şu an evde o dans ediyorum. Yok, dans etmiyorum. Yatıyorum. Aşırı yoruldum ve sıkıldım. Aga aga. Evet, bitmiştir. Bay bay. Yoksa ben videoyu kapatmaya üşenmedim. Bitti. Aa, bitti. Kapan. Aa, kapan. Bitti. Aa, kapan. Bitti.